Ürünlerini yurt dışında satmak, özellikle Amerika pazarında ürünlerini ihraç etmek isteyen birçok üretici, birçok marka sahibi bizimle iletişim kuruyor ve biz Birlikte Satalım projesinde bu ürünleri hepsini tek tek değerlendiriyoruz. Birlikte Satalım nokta com projesini zaten bilenler bilirler, bilmeyenler de incelemek için birlikte satalım nokta com'u ziyaret edebilirler. Birlikte Satalım nokta com'da bizim yapmış olduğumuz iş tam olarak aslında sizin Amazon platformunda yer almanızı sağlamak. Yani e, siz ihracat nasıl yapacağınızı biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz, hiç fark etmez. E, Amazon'da bir hesabınız yok. Amazon'da nasıl satış yapacağınızı bilmiyorsunuz. Amazon'da ürünlerinizi listeledikten sonra ürünlerinizi nasıl geliştireceğinizi, nasıl lansman çalışmaları yapacağınızı bilmiyorsunuz. E, bilmiyor olabilirsiniz ve bu konuda biz sizi e, yönlendiriyoruz. Bu konuda biz size danışmanlık veriyoruz. E, Birlikte Satalım nokta com sadece e, marka sahiplerine ya da e, toptancılara özeldir. Yani alsat yapanlara özeldir. Ama yine o markayı kullanma hakkınızın mutlaka olması gerekiyor. Eğer satacağınız markayı kullanma hakkınız yoksa, ki kullanma hakkından kastım şu, e, biz bu markaları Amazon'a e, Brand Registry programına kayıt ediyoruz ve orada Amazon marka sahiplerine bir mail gönderiyor. Markanın kullanılmasına izin veriyor musun şeklinde. Dolayısıyla bu şekilde markasını kullanabileceğiniz eğer markalar varsa ve siz kendiniz de bir firmaysanız eğer, e, Birlikte Satalım projesinde bizimle beraber çalışabilirsiniz ve bu projede e, beraber ürünlerinizi satarız. Biz sizin yerinize burada bütün ürün geliştirmelerinizi, e, bütün lansman çalışmanızı, tüm faaliyetlerinizi sizin adınıza yürütürüz ve sizin daha çok satabilmeniz için elimizden geleni burada yaparız. Şimdi Birlikte Satalım projesinde ben yeni bir özel bir video serisine başlıyorum. Bu serinin ilk videosu. Burada sektörleri inceleyeceğiz. Yani sektörleri, daha doğrusu ürün kategorilerini ve ürün bölümlerini inceleyeceğiz. Ve bu ürünler özellikle Amazon Amerika'da nasıl satıyor, hacimleri nedir, bu ürünleri en çok hangi firmalar satıyor, hangi hacimlerle satış yapıyor? Bunları birlikte inceleyeceğiz. Bugün ilk bölümümüzde inceleyeceğimiz ürün grubu yatak örtüleri. Normal evlerimizde kullandığımız nevresim takımları gibi düşünebilirsiniz. Bu nevresim takımlarının Amazon'da ne kadar bir hacme sahip olduğu ve satıcıların, bu ürünleri satan satıcıların, marka sahiplerinin Amazon'da ne kadar para kazandığını, ne kadar ciro yaptığını birlikte inceleyeceğiz ve gerçekten de yatak örtüsü gibi ürünleri Amazon'da satmak isteyen üreticiler ya da marka sahipleri ürünlerini Amazon'da listelediklerinde, yani bizimle çalıştıklarında başarıya ulaşabilirler mi, nelerle karşılaşırlar, bunları birlikte değerlendireceğiz. Sonraki bölümlerimizde de yine birçok sektöre, birçok kategorideki ürüne tek tek değinip beraber analiz edeceğiz. Ve böylelikle siz de eğer size uyan bir sektöre denk gelirseniz videolarımızda en azından öncesinde nelerle karşılaşacağınızı görmüş olursunuz. Şu an ben size ekranda paylaşacağım. Şu an görüyorsunuz yatak örtüleri bölümünü. Yatak örtüleri bölümü Home and Kitchen kategorisinde listelenen bir bölümdür.
Home and Kitchen kategorisi Amazon'un neredeyse en büyük kategorilerinin başında geliyor. E, zaten ürünün hemen tepesinde Home and Kitchen diye görür, görürsünüz zaten. E, genellikle şimdi ben tabii ki, e, arama bölümüne bed sheets yazdım ve Home and Kitchen kategor-, kategorisini seçtim ve karşıma yirmi bin tane ürün gösterdi. Şimdi bizim ilk baktığımız alan burası oluyor. yirmi bin. Yani, e, Amazon'da şöyle bir şey var. Tüm ürünleri tek seferde listelemiyor. Parça parça listeliyor. Dolayısıyla, e, Home and Kitchen kategorisinde bed sheets anahtar kelimesinde, e, ilk yirmi bin tane ürünü, e, şu an bize gösteriyor. Sayfalara bölmüş haliyle. Şimdi rakipleri inceliyoruz. Karşımıza çıkan tabii ki ilk sponsor reklamları veren, e, rakipler oluyor. Bu rakipler bu kategorinin aslında en büyükleri, marka sahipleridir. E, hemen sonrasında sponsorlu reklamlardan sonra gelenler de zaten yine bu kategorinin en çok satanlarıdır. Şimdi genel olarak baktığımızda şimdi yatak örtüleri, işte, e, kadife var, saten var, yazlık örtüler, kışlık örtüler, desenli, renkli, işte çocuklar için ayrı, yetişkinler için ayrı ve yatak ölçülerine göre değişen özellikteki olan yatak örtüleri vardır. Şimdi biz hangi ürünleri satabiliriz? Setlerimizi nasıl oluşturmalıyız? Bu sayfalar bize fikir verecek analiz etmeden önce. E, dolayısıyla normal bir gözle bakıyoruz. İlk sırada beyaz renk, e, bir, e, yatak örtüsü görüyoruz. Hemen aşağısına bakın, koyu renk bir örtü görüyoruz. Krem var ve al-, alınan müşteri yorumlarına bakın. on dört bin yorum, yirmi dört bin yorum. Yani çılgın bir yorum, yorum sayısı var. E, dikkat ederseniz hep koyu renk ya da direkt düz beyaz renkler çok fazla satmış. Derken şurada bir tane çizgili görüyoruz. Çizgili renk de çok fazla talep görmüş. E, hemen aşağıya iniyoruz. Bakın yine benzer yakın tonlar, beyaz, e, koyu gri, antrasit renkler çok talep gören renkler ve rakipler genellikle, e, birden fazla renkleri kombine etmiş. Örneğin şunu açıp bakalım. Bakın birden fazla renk seçenekleri sunuyorlar. Krem rengi, pembe rengi, sarı rengi, birçok renkleri kombine etmişler. Ama arama sonuçlarında ilk çıkan renk hangisi? Koyu gri olan renk. Demek ki koyu, e, gri rengini daha çok satıyorlar. E, yine soft renklerle karşılaşıyoruz. Yani şu şekilde baktığımız zaman ilk yaptığımız iş aslında normal bir müşteri gözüyle bakmak, e, ve en çok hangi renk ürünler, hangi modeller çok satıyor bunu tespit etmek. E, dolayısıyla eğer yatak örtüsü satıyorsanız düz beyaz renkler ya da antrasit koyu renkler ya da koyu gri ya da krem gibi renkleri, e, satabilirsiniz. Bunlar çok maceracı renkler değil ve müşteriler tarafından, e, sıklıkla tercih edilen renkler olduğunu görüyoruz. Şimdi bizim kullanmış olduğumuz bir araç var. Helium on aracı. Bu Helium on'in, e, X-ray aracını çalıştırıyoruz, e, bu anahtar kelimede ve ilk, e, sayfada listelenen ürünlerin aylık cirolarını görüyoruz. E, bakın toplam yirmi dört milyon, e, yani yaklaşık yirmi beş milyon bir, e, yirmi beş milyon dolar ciro yapmış. En çok ciro yapan firmayı da şuradaki revenue kısmına tıklıyoruz. En tepeye alıyoruz. Bakın Melanie üç nokta altı milyon dolar her ay şu ürünü satıyor. Yani Melanie markası, e, her ay üç nokta altı milyon dolar ciro yapıyor şu ürünü satarak. Tabii birçok renk model var. Şimdi şunu biraz inceleyelim istiyorum ben. Ee, özelliklerine bakalım. E, Queen Grey, Grey demiş. E, tatlı bir gri rengi. Andrasit'e yakın. E, ürünü videolarla desteklemiş. Demek ki kendi markasını satıyor. E, ve burada yatak ölçüleri için farklı farklı, e, ölçüler var. King size, e, California King gibi ölçüler var. Twin X Large gibi. Ürünleri burada güzelce açıklamış ve hemen şöyle rakibi inceliyoruz. Bakın Helium onun bir tane, e, analiz tool'u var. Hemen, e, fotoğrafın altında çıkıyor. Helium onu eğer satın aldıysanız, kullanıyorsanız siz de bunu görebilirsiniz. Ama buradaki amacımız zaten bizim bu işi nasıl yaptığımızı, nasıl ana-, analiz ettiğimizi göstermek. Şimdi Helium on'de geriye doğru all time deyip geriye doğru gittik ve bu satıcının ürünü ilk defa ne zaman listelediğini gö- göreceğiz. Şimdi bakın, e, iki bin on dört yılında, yani bundan altı yıl önce listelemeye başlamış ürünü. E, otuz altı yetmişten satmaya başlamış. E, satış, satışa başlar başlamaz renkleri düşükmüş. Yani zaten çok rekabetin olmadığı dönemlerde başlamış. Çok iyi bir örnek olmayabilir o yüzden bu bizim için. E, yani kemikleşmiş bir müşteri kitlesi oluşturmuş burada. Fiyatlarını sürekli değiştirmiş ve en son fiyat, karar kıldığı fiyat da zaten burada görüyorsunuz otuz beş doksan yedi, e, burada kalmış. Bir ara elli dolarlara çıkmış, doksan dolarlara çıkmış mesela. E, özellikle Kasım kampanya döneminde bir fiyat artışı yapmış. Daha sonra düşmüş. Yani bu, e, firma, yani bu rakip benim rakibim değil. Yani daha doğrusu benim yarışabileceğim bir rakip değil. Ben bunu eliyorum. Neden? Çünkü bu, e, yaklaşık yedi yıldır bu pi-, Amazon piyasasında bu ürünü satıyor. Bugüne kadar yüz bine yakın rating almış ve bu yüz bin ratingin, e, yüzde yetmiş üçü beş yıldız, yüzde on ikisi dört yıldızdan oluşuyor. Yani ben kesinlikle bu rakiple, e, boy ölçüşemem, yarışamam. Kendime başka bir rakip seçmem lazım. Hemen bir sonraki rakibe gidiyorum. E, Melanie markası olmayan bir rakip olsun mümkünse. Mesela bu rakip ne kadar ciro yapmıştı? Bu da iki nokta sekiz milyon dolar aylık ciro yapıyor. Hemen şöyle fiyat geçmişinden ne zaman listeye aldığına bakıyorum. Bakın iki bin on sekiz yılında listelemeye başlamış. Yani bu şu demek oluyor. E, yaklaşık bir buçuk iki yıl içerisinde, ki tam iki yılda olmamış, bir buçuk yıl içerisinde, e, yaklaşık üç milyon dolara yakın satış yapmayı başarmış bir liste karşımda var. Şimdi ben bu listeyi alıyorum. Buradaki A S I N numarasını kopyalıyorum. Helium on'de benim kullanmış olduğum, e, reverse A S I N tool'umun içerisine bunu yapıştırıyorum. Ve bu reverse A S I N de hemen Cerebro'nun tool'u zaten bu. E, rakibimin hangi anahtar kelimelerden daha çok trafik aldığını anlamaya çalışıyorum. E, ve bu, an, bu anlayışa göre de yani nasıl bir yol izlediğini görüyorum ve aynı inşayı, aynı yolu kendi ürünüm için kurmaya başlıyorum. Çünkü benim amacım tıpkı, e, bu üç milyon dolar aylık ciro yapan, e, Lux Club Markalı ürünün aynısını inşa etmek. Aynısı derken aynı yoldan e, onunla ilerlemek ve aynı yoldan, onun gittiği yoldan ilerleyerek onun kadar başarılı bir satıcı olmayı hedefliyorum. Şimdi benim burada yaptığım şey şu. Search volume kısmında en çok arattırılan, yani o ürünü bulmak için müşterilerin en çok arattırdığı anahtar kelimeler. E, onlara bakıyorum. Şimdi e, birinci kıstasım şu. Organic rank, yani şu ürünün, bu ürünün birinci sırada olduğu e, anahtar kelimeleri bulacağım. Ama çok arattırılan bir anahtar kelime olmalı. Yani iki, mesela burada örnek veriyorum. E, bedroom decor kelimesi iki yüz seksen sekiz bin kişi tarafından her ay arattırılıyor ama e, bu rakibimin ürünü yüz doksan altıncı sırada. Yani benim için çok büyük bir kıstas değil. E, ben bu anahtar kelimeyi inceleyemem. O yüzden benim rakibimin birinci olduğu anahtar kelimeleri burada bulacağım. İlla birinci değil, altıncı da olabilir. Yani e, tepeye oynadığı anahtar kelimeler. Full size sheet sets mesela bu. Diğeri bu. Bütün bu anahtar kelimeleri ben alıyorum, toparlıyorum. Diyorum ki benim rakibim bu anahtar kelimelerde ilk sıralara yerleşmiş. Yani ilk ona girmiş, başarı elde etmiş. Demek ki bu anahtar kelimeden satış yapıyor. Niye? Şimdi Bamboo Sheets diye arattığımız zaman eğer benim rakibim birinci sayfada çıkıyor, birinci sırada çıkıyorsa ve bu anahtar kelimeyi elli bir bin dokuz yüz yirmi üç kişi aratıyorsa, e, buradaki anahtar kelime dönüşüm oranlarına göre demek ki yani yüzde ikilik bir pay bile versek buradaki satışı varın siz düşünün. Yani şu anahtar kelimeden sadece rakibimin yaptığı satış inanılmaz iyi. Dolayısıyla ben bu anahtar kelimeyi alıp bir cebime koyarım, bir köşeye yazarım. E, ve dolayısıyla bu rakibimin e, çok iddialı anahtar kelimelerde e, birinci sırada olduğu ya da e, potaya girdiğini anlayabilirim. Şimdi organik rank'in üzerine bir daha tıklarım. Bu sefer küçükten, yani e, bir, birinci sırada olduğu kelimelere göre yeniden listelerim. Bakın Bamboo Sheets hemen kendini belli ediyor, elli bir bin dokuz yüz yirmi üç. Ve şimdi şöyle bir analiz yaparım. Derim ki Bamboo Sheets kelimesinde Amazon, e, daha doğrusu Helium on bana diyor ki altı yüz on altı tane ürünü sekiz gün içerisinde promosyon olarak dağıtırsan sen bu anahtar kelimede ilk sayfaya gelir, gelebilirsin. Yani gelebilirsin, gelirsin demiyor, gelebilirsin diyor. Dolayısıyla altı yüz on altı tane ürün dağıtmak demek, eğer ben bu ürünü, e, ben de kırk dolara satacaksam şöyle bir matematik yapmam lazım. altı yüz on altı çarpı kırk dolar sekiz gün boyunca benim yirmi dört bin dolar, yirmi beş bin dolar para harcamam demek. Yani ben sekiz gün boyunca yirmi beş bin dolar, e, yirmi, para harcayacağım, giveaway yapacağım ve sekiz günün sonunda ilk sayfaya Bamboo Sheets'e geleceğim. E, çok büyük bir yatırım. Yani tamam, e, yaptığımız giveaway'i tamamını hepsini harcamıyoruz. Sonuçta o bir satışa döndüğü için o para bize dolaylı yoldan Amazon üzerinden geri geliyor, komisyonlar kesilmiş vaziyette, ama e, ben bu rekabetin içerisine girmem. Yani yeni yayınladığım, yeni çalışmaya başladığım müşteriye, e, sen bana bir hafta, e, bir hafta için yirmi dört bin dolar ver, ben seni bu anahtar kelimede ilk sıraya, ilk sayfaya koyayım, satışımız patlasın demem. Öyle bir, e, maceranın içerisine girmek aslında intihar olur.
Onun yerine ne yapıyoruz biz? Biz şunu yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bamboo sheet, yani sonunda S, S takısı olmayan anahtar kelime, kelime her ay bin dört yüz on kişi tarafından aratılıyor. Şimdi yüzde ikilik bir marj, yani dönüşüm oranı düşünürsek, örnek veriyorum bin dört yüz on, bu tamamen tahmindir. Çarpı iki bölü yüz. Yani ben bin dört yüz on kişiden yirmi sekiz kişiye benim ürünümü ilk sayfada olursam ve sattırırsam, yirmi sekiz kişi bu ürünü alırsa ben kırk dolarlık ürünümde ne kadar ciro yaparım? Ee, hemen bakıyorum, bin yüz dolar ciro yaparım. Şimdi bu bin yüz doların içinde tabii benim maliyetlerim, Amazon komisyonları, ürün maliyeti vesaire birçok şey var. Onları düştüğüm zaman ne kadar kâr ediyorum? İşte üç yüz dolar kâr ediyorum, örnek veriyorum. O yüzden benim bamboo sheet kelimesinde birinci sırada olmak, olmak istemem doğru bir harekettir. Çünkü dikkat ederseniz giveaway kolonunda hemen C P R eight day giveaways bölümünde otuz iki tane giveaway yapabilirsin diyor. Şimdi otuz iki tane giveaway'in bana maliyeti, yani kırk dolardan dağıtacaksam eğer bin iki yüz seksen dolar. Şimdi bu ürünün, şey bu fiyatın, e, tahmin ediyorum dörtte birini, e, Amazon'a veriyorum. Yani bölü dört diyelim. Eksi bin iki yüz seksen Amazon'a veriyorum. Amazon günün sonunda bana dokuz yüz altmış dolar veriyor. Yani bin iki yüz seksen ben giveaway'e para harcadım. dokuz yüz altmış dolar Amazon bana ödedi. Aslında benim bu ürünün promosyonu için, yani şu anahtar kelimede bam-, bamboo sheet, yani sonunda S olmayan kelimede, e, ilk sayfaya gelmem için ben üç yüz yirmi dolarlık bir yatırım harcaması yapmak zorundayım. Tabi buna artı ürün maliyetini de ekleyeceğiz ama ürün maliyetlerine hiç girmiyorum. Çünkü bu ürünün ne kadara mal olduğunu ben bilemem. E, benim buradaki maliyetim tamamen, e, Amazon tarafındaki dijital, e, reklam costlarıdır. Yani ürün maliyetleri değil. Dolayısıyla, e, müşterime şunu söyleyebilirim. Yatak örtüsü satmak istiyorsak ve her ay yirmi sekiz kişiye bu anahtar kelimeden ürün satabiliriz. Dolayısıyla senin üç yüz yirmi haftalık üç yüz yirmi dolarlık bir yatırım maliyetinle, bir promosyon, e, harcamanla, e, bu anahtar kelimede ilk sayfaya geliriz ya da ilk sıraya geliriz ve yirmi sekiz adet, ortalama yirmi sekiz adet bir ay boyunca bu anahtar kelimeden trafik alabiliriz, satış alabiliriz diyebilirim. Ben bu anahtar kelimede olduğu gibi diğer anahtar kelimeleri çeşitleyerek havuzuma koyabilirim. Ama burada dikkat ede-, dikkat ettiğim her zaman nedir? Buradaki C P R eight day giveaways, yani bir hafta boyunca yapacağım promosyon ürün dağıtımlarını burada çok iyi organize etmem gerekiyor. Yani ben tutup da burada, e, elli bir bin aratın, arattır, arattırılan ve altı yüz on altı giveaway gerektiren bir, e, anahtar kelimeye bir haftada yirmi dört bin dolar yatırım yapacağıma, e, daha az arattırılan birden fazla anahtar kelimeyi tespit edip, e, haftada işte bin dolar, bin beş yüz dolarlık bir yatırım bütçesiyle, e, çok daha iyi ve karlı satışlar yapmayı yeğlerim. Çünkü, e, günün sonunda şöyle bir şey olacak. Ben bamboo sheet kelimesinde, e, puan renk kazandıkça, yani renkim düştükçe, sıralamada yükseldikçe zaten sona S'li olan kelimede de ot-, otomatik olarak, organik olarak yükseleceğim.
E, çünkü bu kelimeler birbirlerini tetikleyen kelimelerdir. Ben bamboo sheet ya da bamboo bed sheet kelimesine ayrı ayrı promosyon çalışması yapmama dolayısıyla gerek yoktur. Birbiriyle benzeşmeyen, yani bamboo sheet'e benzemeyen ikinci bir anahtar kelimeyi kendime hedef olarak seçmem gerekiyor. Örnek veriyorum. E, ne olabilir burada? Mesela set sheets queen dört yüz otuz altı kez arattırılıyor. dört yüz otuz altı kişi tarafından arattırılıyor ve on altı tane giveaway, e, bu işi, bu işin matematiği için uygun bir sayı. Bana bunu Helium on söylüyor. Dolayısıyla biz müşterimizle çalışmaya başladıktan sonra, e, yatak örtüsü satacaksak eğer kendimize burada bulduğumuz gibi birkaç tane rakip buluruz. Yani, e, erişebileceğimiz düzeyde rakip buluruz. Ve bu rakiplerin ortalama olarak, e, düşük rekabette, yani bin bin beş yüz aylık aranma, e, e, hacimlerine sahip anahtar kelim-, kelimelerini tespit ederiz. Ve bu anahtar kelimelerde ürünümüzü optimize ederiz. E, gideriz işte ürün başlığımıza yazarız, description'a yazarız, arka planda search terms'lere bu anahtar kelimeleri yazarız. Daha sonra bu giveaway, e, bu anahtar kelimelerde giveaway çalışmaları yapar. E, birazcık yükseliriz. Daha sonra giveaway'leri kapatırız. E, kesin eşleşmeyle rek-, reklam kampanyaları açarız bu anahtar kelimelerle. Daha sonra artık tamamen maliyetlerimizi, yani yatırım harcamalarımızı sıfır noktasına kadar indirir ve tamamen reklamla ürün satacak konuma getiririz. Hatta bir noktadan sonra artık reklama da gerek kalmaz. Çünkü bu anahtar kelime de artık yeteri kadar, e, beslenmiştir ve yeteri kadar ilgili, e, sıralamada yükselmiştir ve organik olarak satmaya başlar ürün zaten. Şimdi bizim yaptığımız iş tam olarak bu. Buradaki çalışmaları organize etmek ve müşterilerimize bu şekilde, e, yönlendirmelerde bulunmak ki onlara amacımız her zaman yüksek ciro yaptırmak, yüksek, e, satış yaptırmak. Çünkü, e, bu hizmet karşılığında bizim kazandığımız, bizim kazancımızda, e, kazancımızın büyük çoğunluğunu da, e, müşterilerimizin yaptığı cirolardan oluşuyor. Çünkü biz, e, yapılan cirolardan yüzde bir pay istiyoruz müşterimizden. E, Birlikte Satalım projesi aslında böyle bir proje. Dolayısıyla siz Birlikte Satalım projesine geldiniz, yatak örtüsü satmak istiyorsunuz. Biz yatak örtüsünü bu şekilde analiz edeceğiz. Bu şekilde, e, matematiğini çıkartacağız ve size önünüze bu şekilde bir reçete koyacağız. E, daha sonra daha fazla ciro, daha fazla satış yapmanız için de elimizden geleni yapacağız. Tabii ki tüm faktörler bunlardan ibaret değil. Bur-, burada sizin satışınızı etkileyecek çok fazla faktör var. Ürüne göre değişen faktörler var. Örnek veriyorum, e, biz yatak örtüsü satacağız, yatak örtüsüne karar verdik ama müşterimizin diyelim ki yastık kılıfı da var. Ya da, e, işte alez, işte su geçirmeyen alezler var mesela, onları da eklemek istiyor. E, biz buradaki kombinasyonları öyle bir ayarlıyoruz ki, e, Uygun olan ürünleri varyasyonlar içerisine ekliyoruz. Çünkü e, örnek veriyorum, bir alezle bir yatak örtüsünü varyasyon içerisine ekleyemeyiz ama e, bir yatak örtüsüyle yastık kılıfını bir varyasyon içerisinde sunabiliriz müşteriye. Dolayısıyla sadece yatak örtüsüne harcadığımız efor sayesinde buradaki yastık kılıfları da otomatik olarak e, etkilenmiş olacak ve onlar da otomatik olarak müşterinin önüne gelmiş olacak. E, dolayısıyla böyle çoklu varyasyonlu olarak sunduğumuz ürünlerde müşterinin satın alabileceği ürün ihtimalini, ürün sayısını çoğaltmış oluyoruz. Yani burada örnek veriyorum, biz buradaki insanlar neden varyasyon kullanarak satış yapıyor? Eğer kırmızıyı almaya geldiyse, eğer beğenirse maviyi de alsın gitsin. Yani insanlar sadece bir ürün alıp gitmesin, birden fazla ürün alabilsinler diye varyasyon kullanıyorlar. Biz de bu varyasyonları sadece renk ve model olarak değil, aynı zamanda birbiriyle ilişkili, birlikte kullanılabilecek ürünlerle kombine ederek de varyasyonu ekliyoruz ki burada diğer ürünlerimizde ilk lansman çalışmasını yaptığımız ürün sayesinde satış yapabilsin, satabilsin. Yastık kılıfları ve bu şekilde göstermiş olduğum çarşaflarla ilgili, nevresim takımlarıyla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek bölümlerimizde farklı ürün gruplarını inceleyeceğiz, farklı sektörleri inceleyeceğiz. Dediğim gibi Home and Kitchen kategorisi çok hareketli ve güzel bir kategori. Çarşaflar ve yastık kılıfları gerçekten de hareketi hiç bozulmayan, çok istikrarlı bir şekilde yükselen bir kategori. Evet, rekabet çok yüksek. Biz bu rekabet havuzunda kaybolabiliriz. Buradaki on binlerce hatta yüz binlerce yorum almış ürünle aynı potada rekabet edemeyebiliriz. Ama o ürünlerin puan kazandığı, yani renk kazandığı düşük ve orta rekabetçi anahtar kelimelerle onlarla rekabet etmesek bile o kelimeleri bulduğumuz için Helium on sayesinde o kelimelerle satış yapmaya başlayabiliriz. Yani büyük bir okyanusun, okyanusun ortasındaki bir balık olmaktansa küçük bir göldeki e, minik bir balık olmayı tercih ediyoruz bu durumda ki iyice e, gölde e, tatbik edelim, öğrenelim, e, büyüyelim. Ondan sonra yavaş yavaş önce denize, ardından okyanusa açılırız. Hiçbir müşterimizde, hiçbir projede birdenbire açılmak ve birdenbire büyük satış yapmaklar gibi bir hedefimiz yok. Her zaman küçük adımlarla, minik adımlarla, emin adımlarla satış yapalım, zamana yayalım. Zaman içerisinde satışlarımızı katlaya katlaya büyütelim ki buradaki ticaretimiz geçici bir ticaret olmasın, yıllara dayanan uzun bir ticaret olsun. Bu bölümden bu kadar. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.